Türk Dil Kurumu'nda da geçen Hacıağa kelimesinin karşılığı sonradan görme demek. Peki Hacıağa kelimesi nasıl olmuş da sonradan görme manasını taşıyan bir anlamda kullanılmış? Bugün bunu konuşacağız. O dönemde devlet çiftçinin ürettiği buğdayı, baklagilin belli bir kısmını alıyormuş. Geriye kalanı da istediği fiyatta çiftçi tüccara satabiliyormuş. Bu da çiftçiyi ve tüccarı zengin etmeye başlamış. Çünkü istedikleri fiyatta fahiş fiyatlarla normalde olması gereken fiyatın kat ve kat üstüne satmaya başlamışlar. Bu şekilde çiftçi ve tüccarlar gitgide zenginleşmeye başlamışlar. Zenginleştikçe de o dönemde halkın elinde para yokken onların ellerine para geçmiş ve parayı nereye harcayacaklarını resmen şaşmışlar. Daha çoğu köylerden kentlere göçmeye, büyük şehirlere göçmeye başlamış. Bu büyük şehirlerin başında da İstanbul geliyormuş. Köyden kente bu şekilde gelenlerin çoğu parayı daha çok meyhanelerde, işte alkol içebilecekleri yerlerde ya da fuhuş yapabileceği yerlerde kullanmaya başlamışlar. İstanbul halkı bu durumdan çok rahatsız olduğu için onlara Hacıağa denilen, yani sonradan görme lakabını, etiketini yapıştırmışlar, takmışlar. Hatta o dönemde sanırım yan komşusuydu, hatırlamıyorum tam. Bir yazar sonradan görme komşularının hayatın isimlerini değiştirerek bir roman haline getiriyor ve yayınlıyor. Sonra o aile onlardan şikayetçi oluyor. Bu yazar hapse giriyor falan. Birçok mizah dergisine, karikatür dergisine bu Hacıağalar konuda oluyorlar. Çok dalga konusu da oluyorlar aslında. Hatta o dönemlerin dergisi olan Yurt ve Dünya dergisinde bir yazar doğudan göç edip İstanbul'a gelen ve <clears throat> Beyoğlu'nda bir tuhafiye dükkanı tutan ve bu şekilde tekstil şirketi, tekstil sektörüne giren bir ailenin olduğunu da söylüyor. Bu aile de aslında hepimizin bildiği bir marka, Kiwi markasının aldığını yazmış bir derginde yazısında.
Şimdi şuncacık şeylerin dağılışına bak. Aa, çok olmuş.
Yani anlayacağınız Hacıağa kelimesi İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki Türkiye'nin durumu yüzünden bu şekilde sözlüğümüze geçmiş.